Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Fortnite Kreatif'tesin. Gene çok sevebileceğiniz bir haritayla gene karşınızdayım. Evet arkadaşlar, harita 52 level, kolay. Yani çok uzun değil. Kısa da değil. Yani gayet güzel, sizin sevebileceğiniz bir harita. Şimdi zaten başlayalım. Lan dur. Tamam. Okey. Buralar kolay. Aynen. Ama öldür beni, öldür. Ya şimdi iki bekletiyor bir de. Hadi. Tamam. İlk onu çalıştırmam lazım. Bak şu. Aynen. Şimdi şu, neresi şurası? Aynen. <clears throat> Sesim gitti. Olmadı ya, dur. Yapacağız. Oluyordu aslında ama. Aynen. Şöyle. Anladım. Bir şey kalmadı. Öldür beni. Bomba kalmadı. Şu iki tane mi alsam? Ver. Vereceksin mi? Tekrar vermiyor herhalde. Ha, verdi. Aynen. Gerek kalmadı. Ana. Heh. Okey. Orada bombayı kullansaydım keşke. Aynen.
Aman dur, olmadı dur. Ya çok zor bu. Benim hiç elim alışık değil böyle, daha önce hiç. Hiç sevmiyorum bu parkur türünü. İşte çok şey ya. Mesela şöyle yapabiliriz. Ya orada dur, olmadı olmadı, tamam. Çok gıcık. Bir de ta nereye çıkacağım, dur. Uf, yapıyordum ya. Olmadı. Olmadı ya. Dur, yapacağım yapacağım. Çok zor ya. Level 10'dayım da. Ya. Biraz beklesene ya. Ya oluyor. Biz arkadaşlar bugün Benji Fish kupası var. Ona da katılacağım bir yarım saat falan sonra var. Başlıyor da. Ya. Üf. Neyse, alışmaya başladım. Ya üf. Boşluk tuşuna basıyorum yanlışlıkla. Ya işte yanlışlıkla boşluk tuşuna basıyorum zaten. Ya yapıyordum, ne güzel gidiyordum ya. Arkadaşlar konuşmayınca galiba da odaklanıyorum. Ondan dolayı parkurda konuşmayabilirim.
Ya. Ya oluyordu ama. Tamam, bunu geçtim. Bakalım. Buna şimdi buzun geçmesini bekleyeceğim. Tamam dur. Dur dur, hayır. Tamam. Allah görmedim ya. Ya. İleridekini şey yapamıyorum. Duvardakini. Dur şu an şurada aynen. Üf. Yapacağım bununla. Onu da yap. Onu yaptıysam bunu hala öyle yaparım. Ya. Nasıl ya? Çok gıcık. Aynen tamam. Hayır ya. Ya. <sighs> Ya. Yapacağım, yapacağım tamam.
Aynen, tamam. Zor da olsa yaptım. Şimdi şöyle. Aynen. Dur, ver şunu. Bunda hiç iyi değilim. Gerçekten hiç iyi değilim. Ya. Aynen. Aynen. Lan. O kapıya takılıyorum ya. Ya. Neyse, yapacağım. Okey. Doğru şeyde, doğru yöne girmiyorum. Biliyorum ya. Yapacağım ama yapacağım, dur. Aynen. Ama hayır, nasıl çarptın? Ya ama işte bu sinir bozucu ya. Tamam. Aynen. Evet. Nereye gideceğiz? Allah. <laughs> Yapacak bir şey yok.
Aynen tamam. Hop şöyle. Dur ya. Tamam. Okey. Aynen. Dur ya, üf, olmadı bu. Hadi. O ne ya? Üf, yapacağım. Evet şimdi. Which season did New Testament Mega? Evet zaten bu soru çok kolay. Sezon 9 çünkü şeydi benim en sevdiğim sezon zaten. Shopping Car sezon 4'te geldi. Pardon yanlış yerden geçtim aynen. Zaten 4 doğru aynen 4 doğru olması lazım. Ha, o şey tarafa değiyorum ya dur. Hah. Kaç milyon play? 30 milyon olması. Çünkü 750 çok fazla. Aynen. Tamam. Okey. Aynen. Evet. Ya yapamadım dur. En kenardan yapacağız. Aynen. Amaç ne burada? Alta mı atlayacağız? Aynen. Aynen. Burada ne yapacağız? Şöyle. Öleceğiz şöyle ilk. Yani ilk ölmemiz lazım. Aynen şöyle atladık. Aynen.
En kolayını atlayamıyorum ya. Nasıl ya? Tamam. Tamam. Ama bu video bayağı uzun sürecek. Ama hayır, atlıyorum ama olmuyor ki. Tamam. Şimdi seni şöyle halledeceğiz. Buradan mı atlayalım yoksa şuradan atlayacağım ya, aynen. Dur. Uf, yapacağız ya. Ya şu bari doğma süresi olmasın. O çok şey, doğma süresi. Tamam. Ama nasıl ilk de ölüyorsun? Anlamıyorum ki. Aynen. Evet. 40 olmuşuz. Tamam. 40 olmuşuz. Acele etmeden yapalım. Kaç level bu? 52 level. Tamam, az kalmış. 12 level kalmış. Yaklaşık yarım saat olacak video. Aynen. Evet. Şimdi amaç. Ha. Ya. Şöyle dur.
Aynen. Şunu çok kötüyüm demiştim. Bir de fark etmedim ama galiba bayağıdır konuşmuyorum. Yani ben kendim fark etmiyorum. Ondan yani odaklı. Lan! Aynen. Öldür. Hadi bakalım. Nasıl ya? Tamam. Al işte. Niye böyle şeyler yapıyorsunuz ki anlamıyorum. Üf, zıplayamıyorum ya. Öldür. Evet. Evet. Aynen tamam. Evet. Bu kadar. 50 olduk. Kaç leveldi bu? Aman dur olmadı. 52 level değil miydi? Ben yanlış hatırlıyorum herhalde. Dur şimdi. Hayır. Ha tamam. Okey. Şuradan checkpoint almamız lazım. Şöyle yapacağız. Evet. Ya öldüm. Hadi bakalım. Az kalmış olması lazım. Evet.
Öldüm ya. Kaç leveldi? Evet, bitti sonunda. Sonunda bitirdik arkadaşlar. Umarım parkuru beğenmişsinizdir. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.